Selam arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Sivrihisar'ımızın coğrafi işaret almış meşhur tatlısı met helvasını yapıyoruz. Met helvası bin dokuz yüzlü yılların başında Sivrihisar'ımızda oynanan bir oyundan çıkıyor aslında arkadaşlar. Bizim bu zamanda da çelik çomak diye tabir ettiğimiz oyunun o zamanlar e, uzun çubuğuna çelik, kısa çubuğuna met diye geçiyor. Ve oyunda yenilen taraf bu helvayı yapıyor. Olay buradan çıkıyor ve çok güzel bir helva. Aslında pişmaniyeye benzeyen bir tatlı ama daha böyle sıkılarak, sıkı olarak yapılıyor. Yerken damağa daha güzel bir lezzet veriyor. Birazcık tereyağı bol oluyor bunda. Normal pişmaniyede bu kadar yağ kullanılmazken met helvasında daha e, sıkı olması için birazcık da yağlı olması gerekiyor. Biz bugün bunun tarifini vereceğiz. Sivrihisar'ımızın da güzel bir tatlısı olduğu için bunu gururla sunmak istiyoruz size. Gelin malzemelerini sayarak başlayalım. dört su bardağı toz şeker, beş su bardağı un, bir su bardağı su, üç yemek kaşığı tereyağı, yarım limon. Şekerimizi tenceremize koyarak başlıyoruz. Ve üzerine bir su bardağı suyumuzu ilave ediyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken şekerimizi tenceremizin etrafına fazla bulaştırmadan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben şöyle yapıyorum, şekeri ıslattım ve ocağımın altını yaktım. Burada artık kaynamaya bırakacağız şekerimizi. Şeker kendisi kaynadıktan sonra limonunu sıkarak bir miktar ağdalaşmasını bekleyeceğiz. Şeker eğer yanlara bulaşırsa şekerlenme yapar ve istediğimiz şerbet ağda kıvamında olmaz. Daha böyle bir bulanık bir görüntü oluşturur ve helvamızı bozar arkadaşlar bu. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi ocağımda şerbetim kaynarken bir taraftan da ben meyanemi hazırlayacağım. Unla tereyağımı kavuracağım arkadaşlar. Şerbetimiz diğer ocakta kaynarken biz bu tarafta meyanemizi hazırlamaya başlıyoruz arkadaşlar. Ocağa böyle bir tava koydum ve tereyağımı içine alıyorum. Burada tereyağımı yakmadan bir miktar eritiyorum. Unumuzu da çok kavurmayacağız arkadaşlar. Birazcık böyle renk alacak ama renk de almasa da sadece çiğ kokusunun gitmesi gerekiyor burada. Yoksa tereyağı ve unun tadı çok baskın gelir ve met helvamızın tadı tamamen artık değişir, farklı bir boyut oluşur. Onu istemiyoruz. Şimdi böyle birazcık eriteceğim ve unumu koyarak devam edeceğim. Tereyağımız eridi ve arkadaşlar unumuzu artık ilave edebiliriz içine. Ve karıştıra karıştıra meyanemizi hazırlıyoruz. Unumuzu bir miktar kavuruyoruz. Bu met helvası için çok önemli bir şey arkadaşlar. Yerken undan çiğ tat gelmeyecek ve e, unu direkt çiğ olarak yaparsanız boğaza duran hoş bir lezzet olmaz. Daha böyle akışkan güzel bir lezzet olmasını istiyoruz damakta. Onun için de unun kavrulması gerekiyor. Buna dikkat edelim lütfen. Şerbetimiz kaynadı ve şimdi limonunu içine sıkıyorum.
Limon olmadan olmaz arkadaşlar. Bunun ağdalaşması için limon şart. Limon tuzu da koyabilirsiniz içine. Meyanemizi kavurmamız bu kadar yeterli arkadaşlar. Bakın çok renk aldırmadım. Ama kokusunu hissedebiliyorum. Tamamen çiğ kokusu çıktı. Güzel, böyle çok hafif bir kavruk tadı geliyor şimdi undan. Şöylece de yaklaştırayım. Gördüğünüz gibi rengi çok dönmedi. Ama tamamen bulgur bulgur oldu tereyağıyla birlikte. Kıvamımız bu arkadaşlar. Şimdi bunu soğumaya bırakacağım ve şerbetimle ilgilenebilirim. Şerbetimiz kaynadı, ağdalaştı artık arkadaşlar. Onu test etmek için böyle bir kaşık ya da çatalın arkasıyla alıyoruz. Soğuk suya bandırıyoruz ve elimizle sıyırıyoruz. Tekrar suyun içine bırakıyoruz. Eğer ki şeker burada erimediyse arkadaşlar, tamamen artık gördüğünüz gibi sünen bu kıvama geldiyse, böylece sünebiliyorsa şeker, artık ağdamız oluşmuştur. Ve bunu artık tezgahımıza dökerek soğutabiliriz. Şerbetimizi dökmeden önce tezgahımızı yağlıyoruz. Sıvı yağ kullanıyorum bu şekilde. Her tarafına yayın güzelce. Çünkü şerbet çok koyu kıvamlı olduğu için tezgaha yapışıp kalır. Yapışmaması için böyle yağlamamız gerekiyor her tarafına. Ve şerbetimi tezgahıma döküyorum. Çok dışarıya yayılmamasına dikkat etmemiz gerekiyor. Bir tepsi de kullanabilirsiniz burada. Ama ben soğuması için böyle bir mermer tezgahı daha çok tercih ediyorum. Buralarda bu şekilde döker. Büyük mermer tezgahlarda yapılır bu arkadaşlar. Şimdi bunu soğuyana kadar bir spatula yardımıyla çevire çevire kıvamlandıracağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir taraftan toplamaya başladım. Kıvamını hemen hissediyorsunuz siz de. Bu şekilde bir spatula yardımıyla çevire çevire soğutacağız şimdi şerbetimizi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben şimdi toplamaya başladım burada. Ve tamamen artık beyazlaştırma aşamasına geçeceğiz. Burada ağdamızı. Sıcaklığı bayağı gitti ama yine de tabii el yakıcı bir sıcaklığı var hala. Şimdi bunu böyle elime alacağım ben. Tamamen toplama aşamasına geçeceğiz şimdi. Evet. Şekerimi elime aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu artık beyazlatma aşamasına geçiyorum. Çekip topluyorum böyle. Gayet sıcak, çok el yakıcı bir şey ama dayanmamız gerekiyor tam bu arada. Beyazlaması için. Daha sonra bunu meyhane ile buluşturacağız. Ama tabii önce bir beyazlamasını istiyorum. Birazcık böyle beyazlatma aşamalarını size birazdan göstereceğim tam beyazladığı zaman. Arkadaşlar gördüğünüz gibi rengi nasıl değişti. Artık beyazlamaya başladı tamamen. Ama çok da kıvamlı bir ağdamız oldu. Bu arada birazcık da soğudu.
Artık o aşırı el yakan kıvam kalmadı. Şimdi ben artık bunu simit şekline getireceğim arkadaşlar. Elimde. Bu şekilde yapıştırdım gördüğünüz gibi. Ve bunu artık unlu kavrulmuş meyaneme koyuyorum içine. Ve her tarafına üzerine örtüyorum. Böyle yapa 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 büyüteceğim ben şimdi. Bol unla her tarafını örtün. Bu unumuz şerbeti tamamen yiyecek. Ve çok güzel bir pişmaniyemiz olacak. Şimdi bu kadar büyüttükten sonra ilk işlemi yapıyorum. Buradan sekiz haline getiriyorum ve üzerine koyuyorum arkadaşlar. Ve tekrar büyütmeye başlıyorum. Tamamen meyanemle sürekli bunu yediriyorum birbirine. Ve belli bir yere büyüdükten sonra yine aynı katlayıp sekiz işlemi yaparak tekrar büyütüyorum. Durmadan da unumu üzerine aktarıyorum arkadaşlar. Ve yeterince büyüyünce yine aynı işlemi sürekli tekrarlıyorum. sekiz yapıp yap üzerine koyuyorum. Tel tel ayrılmaya başlıyor gitgide gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık tel tel olmaya başladı pişmaniyemiz. Ama duruyor muyuz? Tabii ki durmuyoruz. Hala devam. Unlu tamamen yedirene kadar bu şekilde işlemimize devam ediyoruz. Çünkü hala daha tellerimizde kalınlık var. Daha ince olması gerekiyor şu anda. Tamamen met helvamız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pişmaniyemizin son hali bu. Artık pişmaniye oluştu. Şimdi biz bunu met helvasına çevireceğiz. Buradan koparıyorum helvamı. Ve buradan da koparacağım. Şimdi bunu sıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Tamamen met haline getireceğiz bunu. Böyle gördüğünüz gibi baston haline getiriyoruz bunları. Düz bir fitil haline geliyor. Bütün hepsini bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Ve daha sonra hepsini keseceğiz. Evet arkadaşlar, bastonlarımızı yaptık ve şimdi artık metlerimizi kesmeye başlıyoruz. Biraz bu şekilde hafif verevli şekilde kesiyoruz arkadaşlar helvalarımızı. Ve evet arkadaşlar, metimizin son hali gördüğünüz gibi. Uf, nasıl dağılıyor fark ettiniz mi? İşte bu şekilde met helvamız, Sivrihisar'ımızın çok güzel bir tatlısı. Şimdi geldik işin en lezzetli kısmına. Siz de gelin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar helvalarımız burada. Müsaadenizle artık bir tadına bakıyorum ben.
Evet. Helvamız ağızda dağılan güzel bir kıvam var. Son derece lezzetli. O unun tadı, kavrulmuş tadı şekerle inanılmaz uyumlu olmuş. Ve tereyağının tadı geliyor. Mükemmel bir lezzet arkadaşlar. Yapıp deneyecek arkadaşlarımıza şimdiden afiyet olsun diyorum. Evet arkadaşlar, Sivrihisar'a yol düşen herkesi bekliyoruz bu lezzeti tatmaya. Videomuzu beğendiyseniz beğenip abone olmayı ve size ulaşabilmemiz için bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.